Hoş geldin sevgili dinleyici. Bu video gerçekten çok önemli bir konuya değiniyor olacak. Konumuz, cahil bir kimseyle iletişimimizi kesmez isek ne olur? Fedai anlatıyor. Cahillik nedir? Ya da ne olabilir? Eğer Google'a sorarsak, bize cahilliğin, birinci olarak, bilinçsiz olma durumu, bilgisizlik, ikinci olarak, gençlik, toyluk, deneyimsizlik olarak tarif edecektir. Büyüklerimize veya çevremize soracak olsak, türlü hikayeler, türlü kıssalar ile süslenmiş hikayeler eşliğinde cahilliği çok çeşitli olarak dinleyecek olurduk. Bu videoda sadece saf mantık, akıl ve derin gözlem özelliklerimizi kullanarak cahilliğin o karanlık derinliklerine ineceğiz. Cahilliği ne ile bağdaştırırız? Cahil kimsenin cahil olduğuna nasıl kanaat getiririz? dokuz yaşında bir çocuk düşünelim. Yaşı gereği yaşayabilecek hayat tecrübesi aşağı yukarı tahmin edilebilir değil mi? Evet öyle. Diyelim ki bu çocuk, yaşına göre çok daha olgun sözlerde bulunsun, çok daha olgun hareket eder olsun. Ona ne denir? Büyümüş de küçülmüş, sanki yetişkin bir insan. Yetişkin bir insanın dokuz yaşındaki çocuktan beklenecek hareketler yapması durumunda ne deriz? Kişisel gelişimini tamamlamamış, çocuk akıllı ve cahil deriz. Kişinin cahil olup olmadığını yaşına mahsuben anlarız. Neden böyle anlarız? Çünkü hayatın insanı belli evrelerden geçirdiğini, belli başlı, acı ve tatlı tecrübeler yaşattığını düşünürüz. dokuz yaşında birinden derin bir gözlem yeteneği veya derin bir anlayış, kavrayış, dinleme ve düşünme yetisini bir yetişkinden beklediğimiz gibi beklemeyiz. Bu durumda yetişkin bir kimseden beklenilen derin his, duygu ve düşünceler olmadığında o kişiye cahil deriz. Peki cahillik sadece yaş ile mi alakalıdır? Hayır ama genel olarak cahil ile akıllıyı bu basit sistem üzere ayırmış olduğunuzu tekrar hatırlatmak istedim. Kişi yaşadıkça ve yaşlandıkça gelişmez. Kişi dinledikçe, düşündükçe ve tefekkür ettikçe gelişir. Yani olgunlaşır. Tefekkürde düşünmek demektir. Ama biz tefekkürü derin düşünce olarak ele alalım. Bir kişi, edeceği sözün geri dönüşünü, gideceği yolun sonunu, bulunduğu karakterin akıbetini, savunduğu şeylerin manasını düşünmezse, o kişi tam bir cahildir. Cahillik iki kısma ayrılır. Birincisi cahilliğinde inat etmeyendir. Bu kişiler süslü, edalı, cilveli bir konuşmacı karşısında susarlar ve savundukları herhangi bir şeyden dönebilir, süslü konuşan kişinin peşinden gidebilirler. İkinci kısım cahiller, kara cahil dediklerimizdir. Bunlar dogmatik, sabit bir düşünceye kendilerini hapis ederler. Şeytan bile gelse bu cahilleri, cahilliklerinden döndüremez. Çünkü bunlar inatçıdır, ısrarcıdır. Gözleri, kulakları ve kalpleri kapalıdır. Kur'an'da bu tarz kişiler şöyle tarif edilir.
Yoksa onların çoğunun gerçeğe kulak verdiğini veya akıllarını kullandıklarını mı sanıyorsun? Onlar tıpkı hayvanlar gibidir. Hatta yolca hayvanlardan daha aşağıdırlar. Cahil olmak için dinlemeyen ve düşünmeyen olmak gerekir. Dinlemeyip düşünmeyen kimselerin sizce de hayvanlardan bir farkı var mı ki? Ayet olmasına gerek var mıdır ki? Bunu idrak edebilmek için. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa diye öğrettiler okullarda. Ama konuşabilmek için iyi bir dinleyici ve iyi bir düşünür olmamız gerektiğini hatırlatmadılar. Fedai olarak cahil kimse kadar tehlikeli bir varlık tanımadım. Bilmedim arkadaşlar. Size cahillerden yüz çevirmek ile alakalı ayet var desem, ne dersiniz? Okumayı sevenler zaten dediğim ayeti bildiler. Ama okumayanlar şaşırdı. Şaşırmanız ve hayret etmeniz çok özel ve güzel duygular olsa da, okumamak, dinlememek çok kötü alışkanlıklardır. Okumayı öyle ya da böyle sevin, araştırmacı bir kişiliğe sahip olun. Bu özellikler, dünyadaki en zor şey olan, kendini bulmak konusunda size çok yararı dokunacak özelliklerdir. Cahillerden yüz çevir ayeti Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayette geçer. Peki cahille akıllıyı nasıl ayırt edeceğiz? İşte az önce anlattığım, dinleme, düşünme ve analiz etme yetisi olmayanları bir kenara ayırıp değerlendirme yapmalısınız. İlk başta bu değerlendirmeyi kendi üzerinizden yaparsanız çok daha iyi sonuçlara, dolayısıyla güzel bir hayata yelken açarsınız. Cahille baş edilemez. O yüzden asla cahillerle tartışmaya girmeyin. Gelin bu konuyu düşünce üzerinden değerlendirip videoyu bitirelim. İnsan dediğimiz varlık, nasıl varlık bulduğunu düşünmeden, varlığını sonsuz şekilde veya en dolu şekilde sürdürmek isteyen his ve düşüncelerden oluşur. İnsan dediğimiz varlık, kendi bedeninin nasıl biçim kazandığını, nasıl kötülüğü ve iyiliği idrak ettiğini düşünmeden yaşadığı takdirde, biyolojik ve psikolojik olarak herhangi bir hayvan seviyesinde yaşar. İnsan dediğimiz bu varlık genetik, manipülatif ve biyolojik olarak kalmış olduğu etki seviyesine göre hayvani sıfatlardan bir sıfatı kendisinde belirgin hale getirir. Yine insan denilen varlıklar ama ruhani gelişiminde az çok yol alabilmiş olanlar ise, bu halin içinde bulunan insanların hayvani sıfatlarının tümüne ise heva ve heves, dürtüler ve dopamin veya nefs ve arzu demektedir. Düşüncelerin önemini anlatıyorum şimdi. Bu kısmı çok iyi dinleyin lütfen.
Düşünceler hiçbir zaman kendi kendine olmaz. Beş duyu organlarını insan hayatını tanımlamak için kullanırlar ve yaşamın varlığına delil gösterirler. İşitme duyusuyla elde edilen veriler, yani enerji frekans, düşüncelere dönüşür. Görme duyusuyla elde edilen görüntüler, yani enerji frekans, düşüncelere dönüşür. Koklama, tat alma, dokunma duyuları ile elde edilen tüm veriler, enerji frekans, yine düşüncelere dönüşür. Bu düşünceler ise, geldikleri duyuya geri dönerek, o duyunun kendisine dönüşürler. İdrak edemeyen sevgili dinleyicilerimiz için örnek veriyorum şimdi. Görme duyusu, görme duyusuyla elde edilen görüntüler, insan tabiatında otomatik olarak düşünceye dönüşür. Yani görülen görüntü, görülmeye devam ediliyorken aynı zamanda düşünülmektedir. O an görmediğimiz ama hafızamızda olan bir görüntüyü düşünecek olursak, düşündüğümüz görüntüyü görmeye başlarız. Bu durum diğer duygular için de aynı şekilde işler. Düşüncenin enerji yoğunluğuna göre tecrübe edilen duyu, gerçekliğe uzak veya yakın olarak idrak edilir. Bazen bazı rüyaları o kadar gerçek hissederiz ki, sıçrayarak, bağırarak uyanırız. Baktığın zaman beden yatağında yatıyor. Demek ki gerçeklik, enerjinin yoğunluğu ile alakalıdır. Anlıyoruz ki, hayat dediğimiz boyut veya boyutlar düşüncelerden oluşuyor ve düşünceler katman katman seviyelerden, parantez içinde, yani enerji yoğunluğuna göre parantezi kapattım, olduğunu idrak ediyoruz. Kabaca anlamak gerekirse, taban seviye düşünce biçimi, biyolojik, psikolojik ve manipülatif etkenler altında oluşmuş hayat biçimidir. Bu hayata sahip kişiler, hayvani sıfat ile yaşar. İkinci seviye düşünce biçiminin oluşturduğu hayat, aynı şekilde az önce söylediğimiz etkenler altında oluşan, otomatik düşüncelere ek olarak, empati, araştırma, tartışma ve fikir üretmek gibi özelliklerin olduğu hayat biçimidir veya katmanı da diyebiliriz. Ayrıca biyolojiye, psikolojiye ve manipülatif algılara dayanan, dışa dönük görünen ama otomatik olarak oluşmuş dürtülerden türetilen, düşünce biçiminin oluşturduğu bu hayat, insanlığın neredeyse tamamının üzerinde bulunduğu yaşam katmanıdır. Bu seviyeye, taban düşünce biçiminden gelinir ve çok çok az insan üçüncü seviye olan, beş duyunun ötesinde bulunan duyulara ulaşır. Ve bu çok çok az insanlardan yine çok çok az bir kısmı, ulaşmış olduğu üçüncü seviye düşünce biçiminin ötesi, sonu ve insanın yücelmeye başladığı ruhani düşünce seviyesi olan dördüncü seviyeye çıkar. Bu seviye ile alakalı bilgi ve tecrübeler gizlidir. İkinci seviye düşünce biçimine çıkabilen insanların çok büyük kısmı, taban seviye olan düşünce biçimine geri döner veya işine geldiği gibi bir alta iner, bir üste çıkar. Geçmişten bugüne kadarsa insanlar en çok, dünyadaki insanların hayat ve görüş algısını oluşturan ikinci seviye düşünce biçiminde kalarak yaşamış, aktarmış ve ölmüşlerdir. Düşünce katmanlarını birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye ayırmak zorunda değiliz. Sadece anlaşılır olması için numaralandırdım. Artık sizler de bu bilgiler ışığında ne olduğunuzu, ne yaptığınızı ve ne yapmanız gerektiğini derinlemesine tefekkür eyleyin. Abone olarak takipte kal. Fedai anlatmaya devam ediyor.